Arı Hoca'dan herkese selamlar. Bal gibi bir konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Bu videoda komşu açıları, tümler açıları, bütünler açıları, ters açıları, hatta komşu tümler ve komşu bütünler açıları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak komşu açı nedir sevgili arkadaşlar? Komşu açı hemen şöyle yazalım. Ortak bir kolu bulunan iki açıya komşu açılar denir. Günlük hayattaki gibi yan komşumuz, ortak bir duvarımız var, komşumuz oluyor. Dolayısıyla açılarında ortak kolu olduğu zaman ne oluyor? Bu iki açı komşu açı oluyor. Yani nasıl hocam? Bu bir açı. Şimdi eğer ben bu kolu kullanarak şurada başka bir açı daha oluşturursam, bakınız sevgili arkadaşlar, bu ne oldu? Ortak kol oldu. Yani işte bu ortak kol sayesinde bunu duvar olarak düşünebilirsiniz. Açımızın biri burası, biri burası. Dolayısıyla buradaki iki açı ortak kolları sayesinde komşu açılar oluyor. Hadi isimlendirelim. A diyelim, köşe noktasına B diyelim, buraya C diyelim, şuraya da D diyelim. Yani burada gördüğümüz ABD açısı ile burada gördüğümüz, bakın buradaki DBC açısı komşu açılar oluyorlar. Neden komşu açılar oluyorlar? Çünkü ortak kullandıkları bir kol var sevgili arkadaşlar. Şöyle daha net anlaşılması için açılarımızı çizeceğim. Bakın kırmızıyla boyadığım ABD açısı. Bakın şimdi mor ile boyayacağım. Mor ile boyayacağım. Şu açım ise ne açısı? DBC açısı. İşte şuradaki kolumuz, bakın hem kırmızıyla hem morla boyadığım bu kol ikisinin ortak kolu. Ortak kol olduğu için de bu iki açı komşu açıdır diyebiliriz. Devam edelim bakalım. Aşağıda verilen şekle göre boşlukları doldurunuz demiş. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. A nokta nokta açısı ve nokta nokta açısı AEB açısının komşu açılarıdır. Şimdi AEB açısını bir işaretleyelim gelin farklı bir renkle.
AEB açısı burası sevgili arkadaşlar. Şimdi bununla ortak olan açılara bakacağım. Bakın burada bir tane var. Ne o? Hemen boyayayım bakın. Şu açı bakın, şu kol ortak oluyor. Gördünüz mü? Yani CEB. Hemen dolduralım. Peki diğer komşu açı hangisi olabilir acaba bu şekil üzerinde? Dikkat edin, yine bir kolu bu olmalı. Bakın BED. Şu açıda bakın bu açıyla, bu açıyla, şu açıda komşu açılar. Çünkü burada ortak bir kolları var. Ne açısıydı o? DEB açısı. DEB açısı. Peki sevgili arkadaşlar, diğerine bakalım gelin. Bir temizleyelim, silelim şöyle. Neye bakacağız? Bu sefer de DEC açısının komşularına bakacağız. DEC açısı neresi? Bakın. DEC açısı burası. Bu açı. Şimdi bu açının komşularına bakacağız. Ortak kolumuz bu olacak. Bakın burada bir tane var. Ne açısı bu? Hemen farklı bir renkle çizelim. BEC açısı. Başka bir açı daha bulacağız. Yine ortak kol bu olacak. Bakın farklı bir renk alalım. Yeşil alalım. Bakın ortak kolum bu. Diğer kolum bu olursa burada oluşan, bak yeşille boyadığım bu açıda ne olacak? DEB açısının, pardon DEC açısının komşusu olacak. Hangi açı bu peki? CEA açısı. Bu kadar kolay sevgili arkadaşlar. Burada söylemek istediğim bir şey daha var. Şimdi burada ortak kol hangi ışın? Onu yazalım. Bakın B, D ışını. Burası D noktasıydı. BD ışını burada. BD ışını nasıl gösteriyorduk? B'den kapalı, D'den açık. BD ışını nedir? Ortak koldur. Peki tümler açılar ne demek? Sevgili arkadaşlar, tümler açılar demek ölçülerinin toplamı 90 derece olan iki açıya tümler açılar denir. Mesela 20 ile 70 toplamları 90 olduğu için tümler açılardır. Örneğin 10 ile 80. Tabi dereceler var. 10 derece ile 80 derece ölçülerin toplamı 90 derece olduğu için ne olacaktır? Tümler açılar olacaklardır. Peki başka? Mesela 35 derece ile 55 derece. Ölçülerin toplamı 90 derece olduğu için bunlar tümler açılar olacaklardır sevgili arkadaşlar. Peki komşu tümler demek ne demek? Yani bu açılar hem komşular hem birer kolları ortak hem de toplamları 90 derece. Dikkat edin, nasıl oluşturabiliriz bunu? Örneğin şöyle 90 derecelik dik bir açımız var. Burası 90 derece. Eğer ben bu açıyı ortadan herhangi bir kol ile, herhangi bir ışın ile ikiye ayırırsam, örneğin burası 20 derece, burası 70 derece, çünkü toplamları bakın 90 derece olmak zorunda, dik olmak zorunda. İşte burada gördüğümüz, hemen adlandıralım. A, B, C, D. A, B, C açısı ile C, B, D açısı hem ölçüleri toplamı 90 olup hem de birer kolları ortak olduğu için komşu tümler açılardır diyebiliriz. Hem toplamları 90 hem de birer kolları ortak olan açılar, yani şuraya da yazalım. Hem ölçüleri toplamı 90 derece hem de birer kolu ortak olan açılardır. Bunu da gördük. Bu genelde böyle dik açıda oluşur sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir dik açı var ve onu bölmüşüz. Dik açının bölünmesiyle oluşan açılara biz aslında ne diyeceğiz? Komşu tümler açılar diyeceğiz. Gelin sorumuza bakalım. Şimdi açıyı vermiş, tümler açısını soruyor. Yani 90'a tamamlayan. Yani 90'dan eğer verilen açıyı çıkarırsak neyini buluruz? Tümler açısını buluruz. Yani burada açımız 32 derece. 90'dan 32 çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar. 8, 58 derecedir. 32 derecenin tümler açısı. Aynı şekilde 90'dan 43 çıkarıyoruz. 43 derecenin tümlerini bulmak için 7, 47 derecedir 43 derecenin tümler açısı. 70 derecenin tümleri akıldan da çıkarabilirsiniz biliyorum ama ben yazacağım görmeniz açısından 20 derecedir diyebiliriz. Peki 11 derecenin tümler açısı 90'dan 11'i çıkarırsak 79 derecedir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani bir açının tümlerini bulmak istiyorsanız, tümlerin ölçüsünü daha doğrusu, Ne yapmanız gerekiyor? 90 dereceden o açıyı çıkarmanız gerekiyor. Çünkü toplamlarının 90 olması gerekiyor. Bakın tümler iki açının toplamı daima nedir? 90 derecedir. Daima 90 derecedir. Toplamları daima 90 derecedir. Peki aşağıdaki şekillerde istenen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir bilgi var. NK ışınıyla NK ışını neresi? Burası. NM ışını dik. Bu ortada oluşan açı 90 yani. Ve bunu NL ışınıyla iki parçaya bölmüş. Demek ki bakın buradaki açıyla şuradaki 15 derecelik açı nedir? Komşu tümlerdir. Yani toplamları 90 derecedir. O halde 90'dan ben 15 derecelik kısmı çıkarırsam, yani burada kalan kısmı çıkarırsam bakın neyi bulmuş olurum? Burada bana sorduğu MNL açısının ölçüsünü bulmuş olurum. O da nedir? 75 derecedir. Yani 75 derece olarak bulduk buradaki MNL açısının ölçüsünü. Bakın burada da yine farklı bir renkle gösterelim. DA ışını. DA ışını bu. DC ışınıyla dik. Yani bunların arasında oluşan şu açı neymiş? 90'mış. Bunun 90'ın 70'lik kısmı buradaysa 20 derecelik kısmı da buradadır. Dolayısıyla 90'dan 70 çıkardığımız zaman da burayı bulabiliriz. Yani bize sorduğu BDC açısı, bakın BDC açısı burası. Bu BDC açısı kaç dereceymiş? 20 dereceymiş diyebiliriz. Geldik bütünler açılara. Şimdi sevgili arkadaşlar, bütünler açılar nedir? Bütünler açılar ölçüleri toplamı, ölçülerinin toplamı 180 derece olan iki açıya ne diyeceğiz? Bütünler açılar denir. Örnek 10 derecenin bütünleri 170 derecedir çünkü toplamları 180 yapar. 30 derecenin bütünleri 150 derecedir çünkü toplamları 180 yapar. Örneğin 120 derecenin bütünleri 60 derecedir çünkü toplamları 180 yapar. Son olarak 45 derecenin bütünleri 135 derece yapar çünkü toplamları 180'dir. Yani toplamları 180 olan iki açı her zaman ne olarak isimlendiriliyormuş? Bütünler açılar olarak isimlendiriliyormuş. Peki komşu bütünler ne? Sevgili arkadaşlar, 180 derecelik açının ölçüsünü, adını öğrenmiştik. Neydi? Doğru açı. Ben eğer şöyle bir doğru açı çizersem, tam burası da Açımızın köşesi olsun. Burası kaç derece olacaktır? 180 derece olacaktır. Doğru açı olduğu için. Eğer siz bu doğru açıyı herhangi bir ışınla ikiye bölerseniz, eşit değil bak, ikiye bölerseniz, örneğin burası 50 derece, bu kısım 130 derece olur. Ve burada ne elde etmiş olursunuz? Ortak bir kolu olan ve toplamları bakın 180 derece olan iki açı elde etmiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Açılarımızdan biri bu, diğeri de bu. Dolayısıyla komşu bütünler açı elde etmek için ne yapmak gerekiyormuş? Doğru açıyı bir ışınla iki parçaya bölmek gerekiyormuş. İşte burada oluşan, şöyle farklı bir renk alalım. K, L, M, N diyelim. K, L, N açısı ile M, L, N açısı nedir sevgili arkadaşlar? Komşu bütünler açılardır. Çünkü neden? Hem toplamları 180 derece hem de sevgili arkadaşlar hem de ortak bir ışınları, ortak bir kolları var bu iki açının. O halde komşu bütünler açının tanımını yazmak istersem, hem ölçülerinin toplamı 180 derece olan hem de komşu olan, yani ortak bir kolları bulunan iki açıya ne diyoruz? Komşu bütünler açılar diyoruz denir. Sevgili arkadaşlar, tümler ve bütünleri karıştırıyorsanız eğer, bakın tümler, bütünler. Şimdi bunlardan sınav esnasında dediniz ki Allah Allah, hangisi 180 hangisi 90'dı ben unuttum. Sevgili arkadaşlar, hiç unutmanıza gerek yok. Bunları karıştırmazsınız. Çünkü bakın kısa olan, daha kısa olan kelime 90 derece, daha uzun olan kelime daha büyük, yani 180 derece. Yani tümler toplamları 90 derece olan, bütünler toplamları 180 derece olan iki açıya denir. Hadi gelin devam edelim. Aşağıdaki açıların bütünler açılarını bulunuz demiş. 83 derecenin bütünlerini bulmak istiyorsak 180'den ne yapacağız? 83'ü çıkaracağız sevgili arkadaşlar. 7, Ne yapacak? Bir elde almıştık. 7 kalmıştı. 97 yaptı sevgili arkadaşlar. Yani 83 derecenin bütünleri 97 dereceymiş diyebiliriz. Gelin 15 derecenin bütünlerine bakalım. 15 çıkaracağız bu sefer. 10'dan 5 çıktı 5. Bir elde almıştık 7, 7'den 1 çıktı 6. 165 derece olarak bulduk 15 derecenin bütünlerini. Gelin 143 derecenin bütünlerini bulalım. 180'den 143 çıkaracağız. 37 derece olarak bulacağız. Neyi? 143 derecenin bütünler açısını. Son olarak 120 dereceninkini bulalım. 180'den 120 çıkaracağız. 60 derece olarak bulacağız 120 derecenin bütünler açısını. Tam gaz devam ediyoruz. Bir örneğimiz daha var. Aşağıdaki şekillerde istenen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, L, N ve K noktaları aynı doğru üzerindedir. Yani şurada bir doğru açı oluşmuş bakın. Yani burası 180 derece. Yani MNK açısıyla bu 20 derecelik açıyla LNM açısı, yani diğer bir deyişle MNL açısı komşu, komşu bütünler olmalı. Çünkü hem ortak bir kolları var, bakın ortak kol burası, hem de toplamları 180. O halde 180'den çıkarırsak 20'yi 160 derece olarak bulabiliriz. Neyi? MNL açısının ölçüsünü. Burada yine aynı şekilde bakın burada bir doğru var. Buranın toplamı 180 olmalı. 110'u burada kalmış. Yani 180'den 110 dereceyi çıkarırsak diğer taraftaki açının ölçüsünü buluruz. Yani burayı ne olarak bulduk? 70 derece olarak bulduk sevgili arkadaşlar. Burası da neydi? 160 dereceydi. Zaten yazdık. Bu kadar kolay arkadaşlar bu sorular. Çok zor değil. Son olarak ters açıları öğreneceğiz. Şimdi ters açılar ne demek? Ters açılar bir kere iki doğru arasında oluşur. Ya da üç doğru. Burada kesişen iki doğrumuz var. Şimdi bakın, kesişen bu doğrunun buradaki açısıyla buradaki açısı birbirine eşittir. İşte bu ters açılar kesişen iki doğru arasında oluşan ve zıt yöne bakan bu açılara denir. Hatta ne diyelim, buraya isim verelim. A diyelim, B diyelim. Buradaki A açısı ile B açısı, yani B olarak isimlendirdiğimiz açı nasıl açılardır? Ters açılardır.
Aynı şekilde şuraya C diyelim, buraya D diyelim. Bakın bunlar da ters açılardır. Yani C açısı ile de D açısı yine nedir? Ters açılardır. Yani iki doğru arasında kalan ve ters yöne bakan bu açılara ne diyeceğiz? Ters açılar diyeceğiz. İki doğru arasında oluşan ve zıt yönlere bakan açılara ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Ters açılar denir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ters açılar iki doğru arasında oluşmak zorundadır her zaman. Hangi iki doğru var mesela burada? Renkliye boyayayım. Bakın bir kırmızı doğrum, bir de mor doğrum var. Ve bu iki doğru bakın buradaki noktada kesişmiş. Ve 4 tane açı oluşmuş. B ve C, pardon B ve A zıt yönlerine bakıyor. Bunlar ters açılar. D ve C zıt yönlere bakıyor. Bunlar ters açılar. Peki sevgili arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Ters açıların özelliği ne? Ters açıların ölçüleri eşittir. Burada not olarak yazalım. Ters açıların ölçüleri eşittir. O halde burada A ile B, C ile D aynı açı olmak zorunda. Eşit açılar olmak zorundalar. Eş açılar olmak zorundalar. Bir makas düşünün sevgili arkadaşlar. Makasın eğer ucunu kapatırsanız kolları da kapanır. Yani aynı ölçüde kapanır. Yani şuradaki açıklıkla şuradaki açıklığım aynıdır. Buradaki açılarım eş açılardır. Gelin şimdi farklı bir şey yapalım. 3 tane doğru çizelim. Biri bu olsun, biri bu olsun. Bir de turuncu alalım. Aynı yerden geçsinler. Şimdi dikkat edin. Burada ters açıları bulmak zor. En çok karıştırdığınız yer burası. Şimdi dikkat edin. Burada bir açı var. Gördünüz mü? Bu açı acaba hangisiyle ters? Şimdi bu açı hangi doğrular arasında kalıyor onu bulmanız lazım. Mor ile turuncu. Öbür tarafla bakın. Öbür tarafta mor ile turuncu arasında kalan neresi var? Burası var. O halde bu açıyla bu açı eşittir. Yani bu açıya atıyorum ne diyelim? 20 derece dersek bu açımızda ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda çünkü ters açılar bakın. Aynı iki doğru arasında kalıyorlar. 20 derece olmak zorunda.
Peki şuraya bakalım. Buraya da ne diyelim? 30 derece diyelim gelin. Şimdi buranın ters açısı neresi? Bakın bu kırmızı ve turuncu doğrular arasında kalıyor. O zaman öbür tarafa gidip kırmızı ve turuncu doğrular arasında kalan bölgeyi bulacağız. Aha da burası, yani 30 derecenin ters açısı neresiymiş? Burasıymış. Burası da 30 derece. Sevgili arkadaşlar. O halde bakın bununla bu ters açı. Hemen turuncuyu aldım. Bununla da bu ters açı. Peki son bir açımız kaldı. Ona da bakalım. Şöyle yeşil alalım. Bakın burası. 30, 20 daha 50. Şurası toplam 180 olmalı bakın. Yani 50 ne kaldı? 130. Burası da 130 derece. Peki buranın ters açısı nedir? Yani şuranın ters açısı nedir? Peki bu açı hangi doğrular arasında kalıyor? Mor ve kırmızı. O zaman diğer tarafta mor ve kırmızı arasında kalan açı bunun ters açısı olacak. Yani burası bakın. Burası da 130 derece ve yukarıdaki açının ters açısı olacak. Yani aynı doğruların arasında kalması lazım. Tekrar ediyorum bakın. Şimdi 130 derecelik açıya bakın. Şurada bir mor açı çizmiştik bakın. Mor açı. Mor açı kalınla boyuyorum. Diğeri de bakın kırmızıydı. Kırmızı açı. Bakın. Bak morla kırmızı kol arasında kalan 130 derece ise bu tarafta da morla kırmızı kol arasında kalan onun ters açısıdır ve 130 derecedir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. İşte ters açılar bu kadar basit. Gelin bununla ilgili bir sorumuz var. Onu yapalım. Şimdi LN ve KM doğruları O noktasında kesişmiş. Yani burada iki doğru var. Kesişen iki doğru var. Bakın sevgili arkadaşlar. Şimdi burası 50 derece ise bunun ters açısı neresi? Bakın bu iki doğru arasında kalan şu açı, bu da 50 derecedir. Ne açısı bu? Kol açısı, KOL açısı, bu da 50 derece bulduk. Peki şuradaki açıyı nasıl bulacağız? Yani NOK açısını nasıl bulacağız? Doğru açı, yani komşu bütünlerden bulacağız sevgili arkadaşlar. Şuranın toplamı 180 olmalı. O halde buraya 130 derece kalır çünkü 50 derecelik kısmı burada. Yani KON açısı, NOK açısı ya da diğer deyişle NOL, burayı yanlış yazmışız sevgili arkadaşlar. NOK olacaktı. Bu NOK açısı ne olacak? 130 derece olacak. Aynı şekilde LOM açısı ne olacak? 130 derece olacak. Neden? Ters açı oldukları için.
Gelin alttakine bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar ters açıları bulmaya çalışalım. Bakın. Bunu çizdim. Bunu çizdim. Bak bu iki doğru arasında kalan açı kaç derece? 60 derece. Diğer tarafta da o zaman ne olacak? 60 derece. Gelin renk değiştirelim. Moru alalım. Bakın 70 derecelik açıya bakın. Bununla bunun arasında kalıyor. O zaman burası da ne olacak? Bak burası 70 derece ise bu onun tersi olacak. Mor doğrular arasında kaldığı için 70 derece ise burası da 70 derece olacak. Son olarak ne kaldı? 50 derecelik açımız kaldı. Onu da gelin yeşille çizelim. Bakın bir kolu bu. Bu doğru arasında ve bu doğru arasında kalıyor. Eğer burası 50 ise buradaki yeşiller arasında kalan da ne olacak? 50 derece olacak. Gelin şimdi sorduğu açıların ölçülerini yazalım. AGF. AGF 50 derece dedik. BGC. BGC. Bakın BGC burası 70 derece demiştik. DGE. DGE bakın burası sevgili arkadaşlar. Şurası 60 derece demiştik. Orası da 60 derece oldu. Neyden yararlanarak buldum bunları? Ters açılardan. Ters açılar önemli. Lütfen bunları tekrar edin. Soru çözmeye çalışın bol bol. Videonun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.